Yedinci çakra taç çakrasıdır. Burası nirvana, ehadiyet boyutudur. Yedinci çakra başın tepe noktasında yer alır. Yukarı doğru açılır ve göksel enerjiyi buradan alır. Rengi mor, etrafı beyazdır. Metali altındır. Kadim öğretilerde sözü geçen manna altından yapılmaktadır. Tepe çakrasının aktifleşmesinde tasavvuf yolculuğunda etkin rol oynar. Taç çakrasının gıdası yoktur. Onu aktifleştirmek oruçlu olur. Beden aç kaldığında kendini onarmaya başlar. Ama devamlı bir şeyler yerseniz onları öğütmekle meşgul olur ve hastalıklı hücreleri onarmaya fırsat kalmaz. Günümüzde beyin bağırsak iletişimi çok net görülüyor. Sindirim sisteminde zorluk yaşayanlarda psikolojik hastalıklar görülüyor. Dolayısıyla bedeni iyileştirmek için onu zaman zaman aç bırakmak gerekiyor. Yedinci çakranın kokusu lotus çiçeğidir. Lotus çiçeği saflığı ve maneviyatın temsilcisidir. Bataklıkta yetişmesine rağmen üzerine düşen her zerreyi temizleyebilme özelliğine sahiptir. Lotus çiçeğinin on iki taç yaprağı vardır. Astrolojide on iki burcu simgeler. Hazreti Musa asasını yere vurduğunda on iki pınar fışkırır. on iki sayısının daha birçok gizemi vardır. Taç çakrasının kristal taşı kuarstır. Metafiziksel anlamda kuarts kuvvetin ve gizli gücün sembolüdür. Kristal kuars etrafındaki negatif enerjiyi kendinde toplar, pozitife dönüştürür ve dışarı aktarır. Taç çakrasının bedenle olan bağlantısı merkezi sinir sistemidir. Bu çakranın bloke olması durumunda kişi amaçsız, donuk, tepki vermeyen birine dönüşür. Spiritüel ve dini konulardan korkar. Depresif, tedirgin ve sürekli bir ölüm kaygısı oluşur. Taç çakrasını aktive eden kişi ben yanılgısının doyumsuzluğundan kurtulup gerçek özgürlüğe yelken açar. Budizm'de buna büyük vazgeçiş denir. Nirvana, Budizm'de bulunan karma yasasına göre insanın tüm karmik tortularından kurtularak saf bilinçlik haline ulaşması olarak adlandırılır. Tasavvuftaki karşılığı fena fillah makamıdır. Bu makamda kul beşeri sıfat ve özelliklerinden sıyrılıp ilahi vasıf ve özelliklere nail olur.
Burası nefsi safiye, saf bilinç mertebesidir. Kün feyekün, ol dedi ve oldu ayetinin tecelliyatıdır. Bu mertebeye ulaşmış kişi artık beden algısının ötesinde duygu ve düşünceleri de aşması onları yitirdiği anlamına gelmez. Tam tersine onları yönetmeyi öğrenmiştir. Duygu ve düşüncelerinin esaretinden kurtulup onların efendisi olmuştur. Hazreti Muhammed ben şeytanımı Müslüman ettim der. Şeytanın ıslahı nefsin ruha eşitlenmesidir. Duygu ve düşünceleri durdurup onları yönetme becerisidir. Bu mertebeye ulaşmış kişi için yalnızlık yoktur. Çünkü Cenab-ı Hak tevhidin hakikatine ermiş zatları kesretten vahdete, vahdetten ehadiyete sevk eder. Bu bilinç seviyesinde geçmiş ve gelecek yoktur. Sonsuz bir şimdi vardır. Kundalini enerjisi taç çakrasına ulaştığında sonsuz bir döngü başlar. Kundalini enerjisinin bedendeki karşılığı D N A sarmalıdır. Taç çakrası vasıtasıyla evrensel ve kadim bilgiyi D N A'mıza akıtarak saf bilince erişim sağlarız ve artık nereye dönsen onun veçhini görürsün. Allah şah damarınızdan daha yakındır.